Edinilen bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü İstihbarat ve Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri uyuşturucu madde temin ve ticaretinin önlenmesine yönelik bir adrese operasyon düzenledi. Operasyonda dört virgül seksen bir gram esrar ve iki bin yüz yirmi beş sentetik eczane hap ele geçirilirken İ A isimli şüpheli gözaltına alındı. Şüpheli emniyetteki işlemlerinin ardından sevk edildiği adliyede çıkartıldığı mahkemece tutuklanarak Karabük T tipi ceza infaz kurumuna konuldu. Uyuşturucu etkisi altında araç kullanmaktan yirmi bin T L ceza kesildi. Ayrıca şahsın yapılan sağlık kontrolünde esrar değeri pozitif çıkarken Trafik Tescil Denetleme Şube Müdürlüğü görevlilerince uyuşturucu madde etkisi altında araç kullanmak suçundan yirmi bin dokuz yüz yetmiş yedi T L idari para cezası kesilirken ehliyetine de beş yıl süreyle el konuldu.